O bildiği yöne doğru giderken para kedinin kuyruğu gibi peşi sıra gelir.
Bir de para parayı çeker diye bir şey var, söz var. O da onda.
Çekiyor mu gerçekten? Yani siz şimdi kendiniz iş adamı olmasanız da ne bileyim.
O para parayı
<laughs> Ne saçma bir soru.
para parayı çekmek şuradan çıkmış bildiğim kadarıyla. Özellikle belli bir e, gücü sınıfsal bir çerçevede paylaşmak için diyelim ki kendi aralarından evlenmek gibi.
Ha.
Dolayısıyla para parayı çeker. Yani zengin oğlan zengin kızla evlenir filan gibi.
Hı.
Aileler bir araya gelirler. Belki akrabalıktan dolayı bir takım ortaklıklar çıkar.
Demek ki
E bunun da bir sınırı da olsa sosyal gerçekliği var. Siyasette de böyleydi. Eskiden de mesela işte krallar birbirlerinin çocuklarıyla kendi çocuklarını evlendirip akrabalıklar tesis ederlerdi.
tabii.
Avrupa'yı modern çağlara kadar hep bunlar
Masallarda bile
Hı hı.
idare etmişlerdir.
prensli prenses evleniyor yani genel olarak.
Mesela biraz da belki abartılarak söylenir. Fransa'da devrim olduğu zaman haberi Osmanlılara ulaşınca vezirlerde hani Fransa'da Cumhuriyet idaresi kuruldu denince ya bu Cumhuriyet'in hani kızlarını falan bir şey yapın da kızı oğlu yani bir evlilik tesis edelim de hiç olmazsa aramız iyi gitsin gibi. Bu belki muhtemelen uydurulmuş bir şeydir ama şeye kontekste uyuyor. Evet.
Şimdi son dönemde bir kampanya var. Ee, ekranda çıkıyor işte oyuncak al, işte şu kazansın, bu kazansın, simit al, bu kazansın.
Ek- ekonomiye hayat ver.
Çiçek al.
Ekonomiye can ver, e, işte al ver, alın verin, ekonomiye can verin. Şimdi bu tüketime yönelik bir kampanya. Öncelikle bunun hakkında sizden birkaç şey duyalım. Ne diyeceksiniz?
Şimdi tabii böyle düz mantıkla düşündüğümüzde tüketimin ölçülü olması lazım. E, tasarruf haddinin yüksek olması lazım. Hem bu insani açıdan iyi bir şeydir. İnsanın fazla israfçı olmaması bakımından. Hem de tasarruf edilenin daha büyük sermaye olarak ekonomiye dönmesi ve girişimcilerin daha fazla kaynak kullanabilmesi için bu gerekli.
Hı hı.
Fakat e, bir kriz beklentisi varsa bu e, krizi, bu kriz beklentisini akıllı insanlar, rasyonel insanlar, hesapçı insanlar bu beklentiyi realiteye dönüştürürler. Yani tek tek akıllıca davranışlardan toplu çılgınlık doğabilir. Evet,
Çılgınlığa.
Çılgınlık krizi doğurabilir.
çılgınlık doğurabilir. Şöyle izah edeyim. Şimdi diyelim ki e, Herkes küresel bir krizden söz ediyor.
Evet.
Ben bir üniversite hocasıyım.
Tamam.
beş bin lira maaşım var.
Güzel.
Bunun e, yüzde onunu tasarruf ediyorum. yüzde doksanını da harcıyorum. Çocuklarım var, okuyorlar. Oğlan Çin'e gitti, Şangay'da şimdi Çince öğrenecek filan.
Ee,
Harcıyoruz. Fakat kriz beklentisi var. Kriz derinleşecek, medya bir şeyler yazıyor filan.
Bir dakika hocam, pardon lafınızı kesiyorum. Kriz beklentisi var diyorsunuz. Şu an kriz hani
Bir
ona ayrıca
mevcut.
senaryo üzerinde konuşuyorum.
geleceğiz.
Hı hı.
Bugünü soracaksanız onu ayrıca sorun. Ben herhangi bir zamanı söylüyorum.
Tamam.
Yani diyelim ki işte medyada, uluslararası kuruluşlarda işte diyelim ki işte Lehman Brothers battı, bilmem şu oldu, bu oldu. İki sene geriye gidelim. İşte büyük bir kriz geliyor. Ben eğer akıllı bir insansam şöyle düşünürüm. Eğer bu kriz gerçekten söylendiği gibi olacaksa en fazla eğitim sektörünü vuracaktır. Çünkü insanlar çocuklarını paralı okullara göndermek zorunda değiller.
Evet.
Ben de özel bir üniversitede ders veriyorum. Muhtemelen önümüzdeki dönem öğrenci sayımız azalır.
Evet.
Öğrenci sayımız azalacaksa öğretim üyesine ihtiyaç azalır. Benim gibi emekli olanlara ufak ufak yol göstermeye başlarlar. Yani ben üç beş ay sonra, on ay sonra neyse işsiz kalabilirim. O zaman biraz e, ölçülü olmam lazım. Böyle beş bin liranın dört bin beş yüz lirasını harcamam doğru değil. üç bin lirasını harcayayım, iki bin lirasını bir tarafta tutayım. Ne yapıyorum? Tüketimimi kısıyorum. Şimdi normal bir zamanda, bir kriz beklentisi olmayan bir zamanda ben eğer beş yüz lira yerine iki bin lira tasarruf etsem, bunu da herhangi bir bankaya, bir özel finans kurumuna vesaire koysam, bu ne olacak? Para arayan, kaynak arayan girişimcilere gidecek ve iyi bir şey olacak. Yani o kaynak havuzu büyüyeceği için onun maliyeti, faiz ya da işte fon maliyeti olarak düşecek. Girişimciler daha uygun e, maliyetle kaynak bulacaklar.
Maliyette para bulmuş olacak.
Güzel bir şey olacak ekonomi açısından.
Hı hı.
Ama bu girişimciler de benim kadar akıllı, hatta benden daha akıllı. Onlar da ulan önümüzü göremiyoruz, kriz var diyorlar. İyisi mi şu yatırımları yapmayalım. Şimdi ben tasarruf ediyorum ama bu tasarrufu kullanacak girişimci de yatırım yapmıyor. Ne yapıyoruz? Beraberce ikimiz de akıllı davranarak çılgınlık yapıyoruz. O belki de olmayacak krizi doğurmuş oluyoruz.
Hı.
Onun için mesela Keynes diyor ki devletin devreye girip bu ikisinin ortaya çıkardığı boşluğu doldurması lazım. Onların yapmadığı harcamayı devletin yapması lazım. Al ver ekonomiyi canlandırın şeyi o. Yani kısmayın bu kadar.
Ama o
Kriz beklentisi var. Bu gelin el birliğiyle bu beklentiyi yalancı çıkaralım.
şimdi e, efendim Penguen dergisinde de şöyle bir şey, e, mizah dergisinde bana çok isabetli gelen şöyle bir ifadeye rastladım. Asıl sorun istihdam sorunudur demeye getirerek şey diyorlar. İşe al, iş ver, ekonomiye can ver. Buna ne diyorsunuz? Yani e, çünkü insanlar çok fazla işsiz var zaten. Yani e, tamam, kriz konusuna da tekrar geleceğiz. E, kriz olabilir veya ekonomi şey yapıyor olabilir ama burada zaten çok sayıda ezilen insan yok mu? Çok sayıda çaresiz, umutsuz ya da güvencesiz çalışan, günübirlik çalışan, az kazanan insan yok mu?
İşte tabii. Zaten bu en son işte sel olayında da gördük hani yani bir kamyonetin, yani minibüsten kamyonet yapmışlar ya da kamyonetten minibüs.
Minibüs yapmışlar.
İşte onun içinde insanlar işlerine gidip geliyorlar ve böyle bir olay olmasa biz hani böyle bir şeyden haberimiz dahi olmayacağız.
Bunun farkına varamayacağız. Evet.
Olmayacak yani.
Şimdi tabii bir e, küresel, küreselleşmiş bir kapitalist sistem içinde yaşıyoruz. Yani biz demin en başta mesela kapitalist sistemi e, gayet rahat bir şekilde eleştirdik, mantığını eleştirdik.
Hı.
Ama bu eleştiriye rağmen kapitalizmin içinde yaşıyoruz.
Dışına çıkamıyoruz. Çıkılabilir mi ki zaten?
E, hiçbir sosyal sistem ne kadar e, küreselleşme boyutları genişlemiş olursa olsun ebediyen sürüp gitmemiştir.
Hı.
Kapitalizmin de böyle kalıcı olacağını, hep böyle bu sistemin berdevam olacağını düşünmemiz mümkün değildir. Ama kapitalizmin neye dönüşeceğini bilmiyoruz. Kapitalizm, kapitalizme de rahmet okutacak daha gaddarca bir sisteme de dönüşebilir.
Despotik bir yapıya mı?
Daha despotik yapılara da dönüşebilir. Bunların hepsi bizim hem entelektüel olarak hem de eylem bakımından nasıl bir varlık göstereceğimizle irtibatlıdır.
Hı hı.
Dolayısıyla kapitalist sistemi hem içinden anlayarak kavramaya çalışıp geçici çözümler önermemiz lazım. Hem de bu sistemi bütünüyle dönüştürecek bir takım mümkün ütopyalar, muhayyel, ütopyanın içinde muhayyellik var.
Kalıcı.
Fakat bunu mümkünün sınırları içerisinde arama peşinde olmalıyız.
Şunu anlamak istiyorum. Şimdi e, genel olarak e, bu hani al ver ekonomiye can ver diyen ağız e, devlet ya da iş adamının ağzı. Mesela bir işçi için bir işçi değil mi yani bir emekçi çalışıp yiyen bir adamcağız hani niye dönüp topluma al ver ekonomiye can ver desin? Değil mi? Yani e, şimdi
Tabii bunu söyleyen ya bir iş yani iş.
Yani ağzı ağzı doğru <laughs> doğru bu ağız doğru ağız değil diyebilirsiniz.
ve genel olarak da hayır şunu demek istiyorum.
Ama söylenen söz bu şeye benziyor. Hazreti İsa'nın duasına benziyor. Ee, biraz ters tarafından tabii. Adamın babası ölmüş. Çok seviyor tabii, çok feryat ediyor falan. Birisi diyor ki ya Hazreti İsa ölüleri diriltirdi. Ama şimdi artık yok. Havarilerden birisine git de sana okuduğu duayı söylesin. O zaman baban dirilir. Gidiyor, neyse öğreniyor. Okuyor okuyor ama dirilmiyor. Tekrar koşuyor havariye. Sen bana yanlış dua mı öğrettin falan diyor. Dua aynı dua ama ağız aynı ağız değil diyor.
Evet.
Şimdi <laughs> ben şu anda duayla ilgiliyim.
Tamam ben de duayla ilgileneyim.
Yani o, o duayı doğru buluyorum ama o ağzı eleştirebilirsin yani, ona bir şey demiyorum.
Fakat ha yani bu şimdi biz mesela simit, oyuncak ve sakız ve işte vesaire alırsak ekonomi canlanacak mıdır yani bu mudur?